Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Waterpark oyunu oynayacağız. Evet, yaz ayında değiliz ama ben niye oynuyorum Waterpark oyunu? Niye? Çünkü başka oyun bulamadım. Ya arkadaşlar bazı oyunlar da var. Bazılarını da bulamıyorum yani. Ben de bunu buldum. Çocukluğumuzun Roblox oyunu arkadaşlar. Bunu mesela eskiden bayağı oynardım. Bu arada hepinize mutlu yıllar. Şimdi ben buradan hangisinden kaysam? Kırmızı mı mavi mi? Ben maviden kayacağım. Orada şuradan arkadaşlar koşa bastığınızda bu şekilde koşabilirsiniz şu şekilde. Böyle koşabiliyorsunuz. Şurada otur. Ayağa kalk falan. Işınlan. Nereye ışınlanacağız? Ana yumurtlama orman. Orman şu tarafta. Bunları bence gerek yok yani. Bunlar klasik zaten. Size göstereyim o zaman. Bu arada arkadaşlar yanda liderlik tabloları var. Kapanmıyor, kapatamıyorum. Bilmiyorum ama o zaman ben kendi tarafa çekeyim. Bak ben buradayım. Benim hesabıma istek atıp sizlerle oynayabilirim arkadaşlar. Ana kedi var lan. Arkadaşlar bak. Oyunda kedi var arkadaşlar. Bunun boyu benden kısa. Ana kedi. Çocuk kendine kedi yapmış arkadaşlar. Şöyle ben de buradan kayayım. Kardeş bir kayamadım. Tamam otursam yeterli. Aa bu böyle çapraz. Böyle dönüyor. Dönmüyor da işte sola çeviriyor. Güzelmiş. Şurada da başka yerler de vardı. Şimdi bunları boş verelim. Şurada en iyileri var. Birazdan onlara da gideriz. Burada başka kaydıraklar da var. Onlarla da kayalım arkadaşlar. Şöyle bir aşağı inelim. Burada yürüyelim. Çünkü arkadaşlar burası çok değişik. Ana burada tekli kayıyoruz. İkili kaysak herhalde uçarız. Adam uçmadıysa ben uçup giderim. Lan gitme. Ha otur buradan. İşte bu şekilde. Oğlum ne ara 3 dakika oldu ya da. Yani o zaman bir dakikada bir tanesine binelim. Bir tanesinde kayalım.
Evet, buradan aşağı inelim. Yeşil kaydırak. Bir ikili. İyi bari. Bunu arkadaşınızla binersiniz de bu çok kısa oğlum ya. Bu vallahi çok kısa arkadaşlar. Bence bunda kaymasaydık daha iyiydi. Şimdi arkadaşlar birkaç tane daha kaydırağımız var. Şöyle alçaklardan kayacağız bize. Alçak olan kaydıraklar şu. Bunlar güzel mesela, şu kırmızıya deneyelim bir. Oğlum küçücük lan. Oğlum kaydırak küçücük. Kafam bile sığmıyor. Bak ne kadar küçük, gördünüz mü? Oturarak girebilirsiniz içine. Ve hiç simit falan da yok. Yani o böyle arkadaşınızla gittiğiniz şey de yok. Bu da böyle dön. Böyle gitmeli. Bu da güzelmiş. Ben bu oyunu küçükken çok oynardım. Buralarda yatıyordum ben. Evet, şuraya çıktık. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şu büyük kaydıraklardan kayacağız. Evet. Bu arada oyunun ismi arkadaşlar Waterpark. Söylemeyi unuttum mu? Bilmiyorum ama ben zaten başlığa koyarım. Ana. Bence şunu bir arkadaşlar deneyelim. Giriyorum. Evet. Bu şekilde kendinizi bırakıyorsunuz bu canda. Çok hızlı yüzüyorum lan. Şimdi arkadaşlar onu içinden deneyeceğim şöyle. Backrooms'taymış gibi. Şöyle. Kafam karışıyor lan böyle. Benim karakterimin kafası karışmaz. Belki de bir gün karışmıştır. Şu Eyüp bir binsin. Bineceğim mi? Bak nasıl söyleme, bak böyle. Kapağı açıyor, böyle gidiyor. Böyle bir şey yani. Şimdi o en büyük kaydıraktan kayacağız. Hemen bir bakalım. Bu arada arkadaşlar yeni Bu arada eskiden benim kıyafetim askerdi. Şimdi böyle ben bir tane hırka tarzı bir şey yaptım. Bence güzel oldu yani. Anam, oğlum bu kocaman bak. Ben bunu bir kere görmüştüm. Böyle gidiyorsun. Oradan seni aşağı bırakıyor. Sonra da buradan aşağı iniyor. Havuza düşüyor. Bak aynen öyle. Aynen öyle, evet. Ve şimdi şuralarda ki kaydıraklara da bakacağız. Burada da kaydıraklar varmış. Bunlara biz bindik mi yok. O limonatacı var bak. Buradan limonata alabilirsiniz. Limonata. Şuraya çıkmaya gerek yok bence. Oralar boş zaten. Su oyuncakları bunlar Robux'lu. Robux'lu olan arkadaşlar alabilir yani. Acaba hangisinden kaysam? Ben yeşilden kayacağım. Doğayı severiz kardeşim. Hadi bay bay. Bu arada videoyu kapatmak için demedim. Şey için dedim. Allah. Bu uzun mu lan? Bu vallahi uzun. Ana değilmiş. Bu böyle. Şuram abi. Ona ben bundan da kayarım. Ben bundan da kayacağım kardeşim. Çok merak ettim. Niye buradan geçemiyoruz ki? Zıplıyor bu kadar da. Hadi. Oo bak böyle. Burada köprü varmış. Yani bu şekilde arkadaşlar oyunda yani bu şekilde. Ama sizler için şurayı da gezdirebilirim. Allah.
Ana burası eskiden boştu şimdi. Böyle koltuklar yapmışlar. Oyun güncellenmiş yani. Kardeşim inşallah bu oyunu kimse hacklemez. Çünkü oyun bayağı iyi arkadaşlar. Oha çıktı lan. Ve adam böyle bir yerden bir mod seçmiş, sonra da yapıştırmış. Yeşil zemin çünkü bura. O ne lan? Ha bu çıkmamak için. He anladım. Her neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.